Merhaba arkadaşlar. Aşk Tanısın kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında yer alan her cuma akşamı Fox TV ekranlarında yayınlanan Aşk Mantık İntikam dizisinden yepyeni birbirinden Muhteşem fotoğraflar, kareli kamera arkası görüntüleri paylaşıldı. Ve ben de sizler için kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizlere de diziyle ilgili en yeni paylaşımlardan, en yeni haberlerden anında ve hiç haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum kanalımdaki diğer videolara da göz atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.